Cümleden selamun aleyküm. Dostlar, Allah işlerinizi güçlerinizi hayır etsin. Şehitlerimize rahmet etsin.
Amin.
Gazilerimize sağlık sıhhat versin.
Amin.
Necati kardeşim, gündem çok yoğun. Ormanları yaktılar, ciğerlerimiz yandı, iller yandı.
Evet.
Yangın bir aldı başını bir ilden bir ile, ilçeden ilçeye geçiyor. Allah sonumuzu hayretsin. Bu nedir böyle yani? Ulaşılmayacak dağlar mıydı bunlar böyle ya?
Aynen öyle.
Gündem.
Oksijenimizi kesiyorlar.
Şehit, evet. Şehit sayısı 12'ye çıktı.
12'ye çıktı, evet.
Buyur. Baştan böyle. Artık insanlar inanıyor mu? İnanmıyor.
Evet.
Biz işin içinde olduğumuz halde inanmak istemiyoruz. İnanamıyoruz. İnanmak istemiyoruz ama gerçek işte 12 tane şehit. 4'tü, 5 oldu falan filan. Önüne çubuğu alan orada metan gazı anlatıyor. Ya kardeşim, metan gazı kokusuz, renksiz. Bunu anlattınız, tamam.
Aynen öyle.
Eskiden metan gazını bilmezlerdi insanlar. Tecrübe ettiler. Ne yaptılar? Hayvan soktular mağaralara.
Evet.
Duyuyoruz işte defineciler zehirlendi.
Evet.
Definecilerden biliniyor metan gazı. Bu metan gazından değil, oksijensizlikten ölüyor oraya girenler.
İnsan, evet.
Allah mekanlarını cennet etsin ama 12 tane de nasıl olmuş?
Amin. Amin.
Önce biri girer, bakar ki sıkıntı bir durum var. Giden gelmedi. İp bağlayın çok sarpsa. Gidin öbürleri sizi çeksin. Yavaş yavaş yaklaşın. Ya ben zamanından biliyorum.
Evet.
Normal biyolojik silahlara karşı bir gaz maskesi var. Tam teşekküllü bir maske.
Evet.
Yani böyle yüzünden komple kapatıyorsun.
Hı hı.
Bu gaz komple vücudunu da etkilemiyor.
Evet. Envanterlerimiz de var ya. Onlar var.
Vardır. Yani şu sonuçta şu kadar bir cihazdan oksijen olup olmadığını ölçüyorsun.
Evet. Evet.
Metan gazı oksijensizlikten meydana gelen bir gaz.
Evet.
Orada kapalı bir ortamda hava sirkülasyonu yoksa biz de gidiyoruz mağaralara.
Evet.
Bakıyoruz, ooo, derin bir koku falan çıkıyorsun. Nem kokusu değil bu.
Evet.
Belli olmuyor metan gazı. Hafiften böyle bir ne yapıyor? Direkt beyine.
Evet.
Beyine oksijen gitmedi miydi?
Çünkü
Şuur kaybı yapıyor, düşüyorsun falan. Şimdi yani çıkışı yok.
mağaranın çıkışı olmadığı için mecburen, evet, içeride.
Ha, bunun çıkışı varmış. Hastane olarak kullanıyorlarmış. Baktım giderken de çıkışını kapattılar.
Hı.
Oradaki o metan gazı daha çok açığa çıktı. Kaç aydır da girilmiyor.
Evet.
Bu kendi kendine de olabiliyor. Ordu'nun Nizamettin köyünde Boztepe'ye çıkarken iki tane arkadaşımız Muş'ta böyle şehit oldular. Biz biliyoruz.
Evet.
Yıl 90'lı yıllarda bu.
Ta 90'lı yıllarda.
Yıl 2025 ya.
35 yıl önce.
35 yıl önce sonraki bu birlik özel bir birlik. Her türlü şey vardır bunun.
Tabii canım ya. Teknolojim var, aletim var, her şeyim var.
Hiçbir şey yoksa, hiçbir şey yoksa maskeyle girersin.
Ha şimdi Şimdi çıkmış profesörler anlatıyor işte.
Kuş salıyorlarmış eskiden. Kuş.
Hı hı.
Kuşlar gidiyor. Bu ortam havasız, oksijensiz bir ortamsa kuş girmiyor, geri çıkıyor.
Evet.
Veyahut da düşüyor, kalıyor orada. Bunların içerisinde en etkileyici kanarya kuşuymuş.
Evet. Bayılıyor. Hmm.
Kanarya. Kanarya çok anlıyormuş bundan, metan gazından. Hiçbir şey yoksa birkaç tane kanarya kuşu getirin. Yani böyle ya, ben olsam diyeceksin ki sen olsan ne yapardın?
Tabii canım, imkanlarımız yok mu?
Ben olsaydım önce bir tane arkadaş gider bakar, ağır bir koku, nem kokusu, şu bu falan der, geri gelir. Ölçüyor cihaz. Tıt, ötüyor, gösteriyor, oksijen gittikçe düşüyor az içeriye. Birdenbire girmedi bunlar. Ne oldu? Ön giriş yeri vardır, hol gibi. Biraz daha ilerliyorsun, daha derinlere ilerliyorsun. Bunlar muhtemelen orada kaldı. Baştan anlamadılar.
Evet.
Gidenler kaldı. Böyleyse ya inanamıyorsun ki.
Evet.
Doğru dürüst bir haber akışı yok. Oradaki arkadaşlardan konuşturmaları lazım nasıl bir olay olduğunda.
Aynen öyle.
Allah mekanlarını cennet etsin.
Amin.
Şimdi Necati kardeş, Allah işlerini hayırlı etsin. Bir kardeşimiz demiş ki herkes oradan yesin falan.
Amin. Cümlemize.
Ya değil. Senin bir de müjden var. Ya müjde değil de artık bu, artık yapman gereken bu. Herkesin bilmesi gereken.
Evet.
Şehit ailelerine ücretsiz vereceksin. Şu bunu da duyuralım şehit ailelerine ücretsiz.
Razı olsun. Şehit ailelerine yeme içme sınırsız, ücretsiz.
Onlara ne yapsak azdır.
Onlara bizim yani borçlarımız ödenmez.
Buradan duyuralım Samsunlu.
Benim de ahtım var bu konuyla alakalı. İnşallah dedim ileriki zamanlarda bir restoran gibi veyahut da ne bileyim işte kebapçılık işine falan geri dönersem onlara, ailelerine yeme içme sınırsız, ücretsiz diye vereceğimi söylemiştim.
Sağ ol güzel kardeşim.
Bunu da yapıyorum. Çünkü onların hesabı şehitlerimizin kanıyla sınırsız ödenmiştir. Bu paha biçilemez bir şeydir. Şimdi gelelim yıl 2014.
Evet.
Dağda geçirdiğimiz bir anımı, daha doğrusu
Operasyonel faaliyet mi bu?
operasyonumuzu anlatacağım. Bunu da zaten anlatmamızın sebebi yani kimse yanlış anlamasın. Yani gösteriş falan bilmem ne değil. Sadece şehitlerimiz yad edilsin, onlar hatırlansın, unutulmasın diye. 2014 yılında tabii <clears throat> süreç, yani gülüyoruz biz artık buna da. 2014 yılında Şırnak'ın Uludere ilçesinde <clears throat> Gülyazı'da yerlerin ismini vermek istemiyorum. Sınır hattında iki tane üst bölgemiz var. İki üst bölgemizin ortasında bir tane daha üst bölgesi var. O üst bölgesinin arka tarafı komple Zaho. Yani zaten oradan bizim gece görüş Kameralarıyla, İHA'lar ve SİHA'larla zaten toplu görüntüler alınıyor.
Sıfır mı?
Sıfır, sıfırın sıfır noktası.
Sınır sınır.
Zaten sınır hattında üst bölgelerimiz olur. Onun arka tarafı zaten komple dümdüz ova gibi gözükür zaten. Kuzey Irak komple.
Evet.
O iki üst bölgesinin arasındaki üst bölgemiz 2 yıldır kapalı. Kapalı olmasının sebebi teröristler orayı ele geçirmiş. Yani o kamptan bizim üst bölgemizin içerisine hendek kazarak, tünel kazarak orayı ele geçirmişler. 2 yıldır açılmıyor.
Allah Allah.
Yani
Nasıl ele geçiriyorlar? Yani ele geçirken onlar oraya hakimler.
bayağı evet. Evet. Oraya hakim olmuşlar.
Hakim. He.
Hiçbir şekilde 2 yıldır açılamıyor. Tabii ki bizim birliğimiz bayağı gözü kara bir birlik çalışmış olduğumuz. Orayı açmak için görevlendirildik üst bölgesini. Aktif olan yolu kullanmıyorduk. Bu nedenle tekrardan sol taraftaki üst bölgemizden kenarından iş makinesiyle tekrardan bir yol açılarak üst bölgesine doğru ilerleme kaydediyoruz. Tabii bu operasyonel 4 günde bir değişim olarak sağlanıyordu. Çünkü 4 gün arazide durmak kolay değil. Çantada kumanyanı himaye etmek, içeceğini himaye etmek, bunlar çok zor. İşte 4 günde biz oranın değişimini yaparak iş makinesinin emniyetini alıyoruz. Zırhlı aracımız var iş makinesinin arkasında. O şekilde emniyetini alarak iş makinesinin operatörü de tabii ki birliğe ait olduğu için o da rütbeli personel. Biz bayağı bir zaman geçirdik orada. Yaklaşık 4-5 ay. Tabii sona doğru yaklaşıyoruz artık. Şimdi üst bölgesinden yol aşağı doğru iniyor dere yatağına. Dere yatağından tekrardan yeni o ele geçirilen üst bölgesine doğru yukarı doğru yeni bir yol açıyoruz. 4 günde bir değişim oluyor. Biz dördüncü gün sonunda artık sona doğru yaklaşıyoruz. Biz değişim yaptık sabaha karşı.
Değişimi yaptığımızda oraya gece bir sis bürümüştü. Tabii biz aracı, iş makinesini orada bırakıyoruz. Zırhlı araçın eşliğinde tekrardan üst bölgesine, ana üst bölgesine geri dönüş sağladık. Normalde biz yerinde değişim yaparız. Fakat o gün öyle bir şey yapamadık. Çünkü aşırı sis olduğundan dolayı dediler ki birlikten değişim yapacak timler çıktı. Siz geri çekilin, güvenli bölgeye, üst bölgesine gelin denildi bize. Üst bölgesine biz geldik. Bir saat sonrasına falan da bizim değiştirecek timler geldi. Tabii jandarma özel harekat timlerinde ve jandarma komando timlerinde en önde mayın dedektörünü kullanan personelimiz olur. Mayın EYP'yi tespit edebilmesi için, mayınları tespit edebilmesi için önünde mayın dedektörü olur. Bu şekilde timin güvenliğini sağlayarak herkes arkadaki tim kolu onu takip eder. Biz geri dönüşe geçtik. Şırnak'a doğru yola çıktık. Yaklaşık Uludere'den Şırnak 4 saat sürüyor. Biz 4 saatin sonrasına Tugay'a geldiğimizde arkamızdan şehit haberi geldi. Biz geri çekildiğimizde
Oradan mı geldi şehit haberi?
PKK'lı teröristler bizim geri çekildiğimizi görünce yeni açtığımız yola mayın döşemişler. Mayın döşeyince bizim mayın dedektörü jandarma uzman çavuş Musa Somay 2008'li Hataylı, Rabbim mekanını cennet etsin.
Allah mekanı cennet etsin. Nur içinde yatırsın inşallah.
Ailesine ve çocuklarına sabırlar versin.
Evli miydi?
Evliydi.
Allah rahmet eylesin. Sabırlar versin.
Arkasından şehit haberini aldık. Şehidimiz tümende tören merasimiyle Hatay iline uğurlandı. Sonrasında yani çok riskli bölgeydi orası. Biz o tim zayiat verdiği için biraz psikolojikmen çökme yaşanıyor ister istemez o durumda. Biz tekrardan geri gittik. Geri gittiğimizde iş makinesi üste doğru yolu aldı. Biz arkasında emniyet alıyorduk.
Birden o kapalı olan üst bölgesinden iki tane terörist ayağa kalktı. Roketi salladığını gördüm.
Allah Allah.
Roket bizim iş makinesine denk geldi önüne. Orada görevli olan bizim iş makinesi operatörü şarapnel parçalara geldi. Kafasını sıyırmıştı. Vücudunda birkaç yere geldi. Orada biz bir çatışma yaşadık. Bunlar tabii hakim bölgede oldukları için biz de aşağıya doğru kalıyoruz. Tabii ortam biraz sıkıntılı bölge. Yani Şırnak arazisi pek ağaç yok. Kendini siper edecek mevzu konumun yok. Hiçbir şey yok. Küçük bir taş bile bulsak onun arkasına kafamızı yapıp yüzü koyun yatıyorduk böyle. O şekilde bir çatışma hali yaşadık orada. Tabii ilk çatışmam olduğu için benim biraz böyle nasıl diyeyim, beynim gitti.
Bir şey oldu mu orada?
Kendimi kaybettim. Böyle nutkum tutuldu. Hiçbir şey yapamıyorum. Kulakları çınlasın. 2007'li bir komutanım vardı. O bana bir tane sille vurdu böyle.
En güzeli.
Kendime geldim. Necati dedi, bu ilk çatışmayı atlattığın anda dedi, bir daha dedi hiçbir şekilde dedi bu konuma gelmeyeceksin. Her zaman dedi ilk çatışmada dedi böyle şeyler olur. Orada tabii hiçbir şey yapamıyoruz. Üst bölgesinden biz yakın konumda olduğumuz için herhangi bir müdahale yapamıyorlar. Çünkü dost ateşiyle vurulma riskimiz var. Dedim biz gittik. Yani dedim kurtulma şansımız yok. Tabii o esnada bunlar sağdan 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 bir kobra aracımız var zırhlı olarak.
Siz araçta mıydınız? Kobra aracı çalışmadı mı?
Bir zırhlı araç bir şey yapamıyor, göremiyor. Tepeyi göremiyor. Hakimdeler onlar. Biz aşağıdayız.
Anladım.
Yani kobra aracı böyle duruyor, gökyüzünü görüyor. Şeye doğru yöneltemiyor silahını. Ondan sonra biz dedim yani gittik. Dedim yani kurtulamayacağız. Tabii bu şekil operasyonlarda özellikle dağda operasyonda görev yapan personeller eğer pusuya düştüyse yani bir şekilde kurtulabilir. Birincisi zaten çatışarak. İkincisi bizim Kobra helikopterlerimiz var. Allah pilotlarımıza zeval vermesin.
Doğru.
Yani ben o konuda bizim Türk pilotlarına, Türk helikopterlerini süren subaylarımıza sonsuz minnet duyuyorum. Baktım pat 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 ses geliyor. Bir Kobra helikopterimiz önde. Arkasında Sikorsky, bir arkasında emniyet almak amaçlı bir Kobra helikopteri daha. Evet.
Personel indirecek herhalde.
Teröristleri indirecek.
Evet.
Sikorsky'nin gelme amacı da yaralı olan iş makinesi operatörümüzü oradan tahliye edecek.
Anladım. Tahliye yapacak. Bayağı uzun sürmüş o zaman sizin çatışma.
Çok sürdü. Yani bu şimdi anlatıyoruz ama orada zaten saniyeler, dakikalar yani yıl gibi geçiyor.
Saat gibi.
Öyle söyleyeyim. Sonra şükürler olsun Rabbime ben bu şekilde uzanmıştım. Yaklaşık sol 30-35 metre önünde 3 taneyi serdi.
Evet.
Kobracı helikopteri. Onu serdiğini görünce bir de üst bölgesinde 2 tane kelle aldık. Sonrasında tabii biz ilerlemeye başladık. Sikorsky helikopterimize yaralı olan uzman çavuşumuzu hemen 23. Sınır Tümen Komutanlığı'nda askeri hastanesinde hemen bakıma alındı. Onun tedavileri yapıldı. Allah'a şükür durumu da çok iyiydi. Herhangi bir sıkıntı yoktu. Biz üst bölgesine girdiğimizde yani o kadar çok mayın döşemişler ki her tarafı delik deşik etmişler. Bir tünel kazmışlar. Ucu bucağı yok. Giderken içini patlatmışlar. Yani orada öyle bir anımız oldu.
Orada zayiat vermediniz.
Şükürler olsun zayiat vermedik.
Helikopterde kelle aldı.
Sadece o tekrardan yolun açılması için iş makinesi operatörünün emniyeti amaçlı gidildiğinde mayın dedektörü uzmanımız Jandarma Uzman Çavuş Musa Somay komutanımı orada şehit verdik.
Allah mekanı cennet etsin.
Amin. Yani birçok şey var. Sadece insanlardan tek istediğimiz Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Yani yaşayan bilir. Biz böyle anlatıyoruz ama ne bileyim sadece kıymet bilinmesini istiyoruz.
Orada olmak lazım.
Sadece isimlerle veyahut da rakamlarla kalsın istemiyoruz.
Bundan 20 yıl önce Türkiye'de bir şehit verdiğimiz zaman Türkiye komple ayaklanırdı. Herkes sokaklara dökülürdü. Şimdi yani altyazıda bile neredeyse geçmiyor bazı haber kanallarında. Bırakın göstermeyi, yayınlamayı. Yani altyazıda bile geçmiyor. Sadece WhatsApp gruplarında arkadaşlarınızın hikayesinde varsa ona bakıyorsunuz. O şekilde öğreniyorsunuz. Sosyal medyadan görüyorsunuz. Bir iki tane telefona tıklayıp da beğeni atıp geçiliyor veyahut da iki yorum yazılıyor. Geçiliyor. Yani bunlar bu kadar basit olmamalı. Yani bir ana kuzusu kolay yetişmiyor. Hele ki ülkemizin ve geçmişimizin, biz Türkler binlerce yıldır varız. Sadece 1000 yıllık değil, 2000 yıllık değil, 3000 yıllık değil. Türk dünya tarihinden bu yana var. Ve hep hayatı nelerle geçmiş? Savaşlarla geçmiş, cenklerle geçmiş. Bizim pek dostumuz yok. Bizim iyi olmamızı isteyen yok. Herkes bize siper almış durumda. Sadece iyi nesiller yetişsin istiyorum. Güzel insanlar, geçmişini bilen insanlar yetişsin istiyorum. Ne demiş? Geçmişini bilmezsen geleceğin olmaz. Geçmişine bakacaksın ki önünü görebilesin. Geçmişi olmayan bir ülkenin, ordusu olmayan bir ülkenin ilerisi de olmaz. Bunun tarihte birçok örneği de var zaten. Biz her zaman varız ve her zaman da olacağız. Selam olsun herkese.
Evet dostlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Güzel yorumlar geldi Necati kardeşimize. Allah işlerinize rast getirsin.
Amin.
Şeyi de duyurduk. Nasıl bayrağımız güzel olmuş.
Evet.
Evet. Bu bayrak burada kalacak.
Biz bunun için can veririz, can alırız.
Biz onu duyacağız. Evet. Şimdi şehit ailelerimizi bekliyoruz.
Evet.
Sınırsız.
Samsun ilinde, fark etmiyor Türkiye'nin her neresinde olursa olsun, Samsun iline yolu düşen bütün herkesi, sadece şehit aileleri için değil, parası olmayan herkes için geçerli.
Evet. Parası olmayanlar da.
Yeter ki ben açım desin. Rızkı veren Allah'tır.
Aynen.
Ona ben bir veririm, Rabbim bin yollar.
Aynen.
Biz bunun bilinciyle bu şekilde yaşıyoruz.
Aynen. Çok parada işimiz yok bizim.
Şükürler olsun. Parada gözümüz yok.
Para göz değiliz biz.
Evet.
Kazan kaynasın yeter.
Evet.
İnşallah kaynar inşallah.
<laughs> İnşallah.
Allah verir. Allah bir yerden verir yani sonuçta. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim Metin Babam.
Yani anılar bitmez bizde. Evet, çok yaşadık çünkü gördük bizzatı.
Evet, anlar bitmez.
Biz öyle 3 günlük böyle şey yapıp da elinde kalemle televizyonlarda çıkıp değil, bizzat yaşadığımız olayları anlatıyoruz.
Evet.
Allah selamet versin sana da.
Amin. Cümlemize.
Şehitlerimize Rabbül Alemin mekanlarını cennet eylesin.
Amin. Cennet eylesin inşallah.
Gazilerimize şifalar versin.
Amin.
Değerli takipçilerimiz, takipçim diyorum, sizler dostlarsınız.
Hı hı.
Size bir şey olmasın, ayağınıza taş değdirmesin. Allah'a emanet olun inşallah. Güzel videolar yapacağız. Güzel videolar olacak inşallah.
İnşallah.
Allah'a emanet olasınız.